Spor Toto Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında lider Galatasaray Konyaspor deplasmanında olacak değerli futbol severler. YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Spor Toto Süper Lig'de yoluna dolu dizgin devam eden, on dört maçta on dört galibiyet alan Galatasaray Konyaspor'a konuk olacak. Hemen maç hakkındaki yorumlarınızı, skor tahminlerinizi bu videonun altına yazın arkadaşlar. Herkese cevap vereceğim ve kalp bırakacağım. Zaniolo da görüntüye geliyor. Bu maçın canlı anlatımıyla da Cuma günü akşam saat yirmide YouTube'da canlı yayında olacağız. on yedi Mart Cuma günü canlı yayınımıza hepinizi bekliyorum. Canlı yayınımıza katılmanız için kanalımızın tüm bildirimlerini açmanız, abone değilseniz de abone olmanız önemli rica olunur arkadaşlar. Bakalım son on dört maçını kazanan Galatasaray on beşinci maçını da kazanabilecek mi? Süper Lig tarihinde bir ilke imza attı Galatasaray'dan, inanılmaz bir seri. on dört maç, on dört galibiyet. Evet, Konyaspor'un on biri görüntüye geliyor. Kaleyi Şehiç koruyacak. Ahmet Oğuz, Adil Demirbağ, Calvo, Guilherme. Defansta bir dörtlü. Önlerinde Buçalakis, Soner, Endri Çekici, sağda Moreno, solda Mahir Emreli, en uçta da Muhammed Demir görev yapacak. Galatasaray'ın on biri, Okan Buruk'un on biri görüntüye geliyor. Bugün Nelson yok, sarı kart cezalısı, forma giyemeyecek. Kaan Ayhan oynuyor. Muslera, Sacha Boey, Kaan Ayhan, Abdülkerim Adekugbe defansta bir dörtlü. Oliveira, Torreira, Zaniolo orta sahada. Sağda Rashica, solda Kerem Aktürkoğlu. En uçta da Mauro Icardi görev yapacak. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hak eden kazansın. Mertens sakatlığı var. Bugün yedek kulübesinde olacak Galatasaray'da. Okan Hoca'dan görev bekleyecek. Zaniolo. Buçalakis Abdülkerim. Rashica. Oliveira'dan Icardi. Zaniolo. Zaniolo topu aldı Galatasaray ata. Şimdi sol tarafa doğru. Kerem ceza alanı içi. Orta. Gol! Icardi. Icardi Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor Konyaspor deplasmanında. Mauro Icardi, Galatasaray taraftarının sevgilisi Mauro Icardi'nin attığı golle Galatasaray Konyaspor deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Konyaspor sıfır, Galatasaray bir, gol Mauro Icardi.
Galatasaray'ın golü doksan dokuz numara Mauro Icardi.
Sacha Boey topa alındı. Rashica. Zaniolo topuk pası. Icardi aldı. Icardi. Şimdi Oliveira açıyı buldu. Gol pozisyonu, gol. Bayrak havada. Bayrak havada. Evet, yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Kerem topu ağlara gönderiyor ama ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Evet, burada bir adım ileride gibi gözüküyor Kerem. Çekici. Guilherme topu aldı Konyaspor atı. Guilherme. Rashica araya giriyor Galatasaray. Şimdi çıkıyor oradan. Sağ taç çizgisinin orada taşıyor ileriye doğru Miloš Rashica. Döndü geriye Sacha Boey. Zaniolo. Bıraktı Oliveira. Oliveira vuruyor, gol! iki oldu. Sergio Oliveira topu ağlara gönderiyor. Galatasaray Konya'da on üç dakikada iki sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Sergio Oliveira'nın golü. Atan gelişimi bu şekilde. Zaniolo asisti yapıyor. Oliveira golü atıyor. Ahmet Oğuz'dan Soner. Endri Çekici Muhammed. Buçalakis. Konyaspor etkili geldi. Endri Çekici bıraktı. Şimdi ceza alanı içi. Muhammed. Döndü geriye Buçalakis. Savunma giriyor araya ama top yine Konyaspor'da. Şimdi gol pozisyonu olabilir. Buçalakis açıyı buldu. Şut dışarıya. Mahir Emreli topa vuran oyuncu. Konyaspor'un ilk tehlikeli atağı, vuruş dışarıya gitti. Oliveira. Zaniolo'dan Mauro Icardi. Icardi sağ tarafa doğru gönderiyor. Rashica. Sacha Boey. Icardi. Icardi dışarıya. Mauro Icardi. Yine kaleyi yokladı. Bu kez direğin yanından out. Galatasaray atağı Zaniolo sol tarafa doğru gönderiyor. Icardi, Kerem Aktürkoğlu. Adekugbe. Abdülkerim şimdi sol taç çizgisine doğru. Adekugbe topu aldı. Oliveira. Torreira. Torreira vuruyor. Mükemmel gol.
Lucas Torreira. Galatasaray üç, Konyaspor sıfır. Lucas Torreira'nın golü. Çok uzaklardan topa mükemmel vurdu Lucas Torreira. Galatasaray aradaki farkı üçe çıkarıyor Konya'da. Adekugbe. Oliveira, Torreira. Endri Çekici kazandı. Endri Çekici. Bouchalakis. Bouchalakis mükemmel gol! Torreira'ya nispet Bouchalakis'ten. Torreira atarsa ben de atarım diyor. Fark iki iniyor Konya'da. Konyaspor bir, Galatasaray üç. Gerçekten mükemmel bir gol attı Bouchalakis. Bu vuruşu top tam doksana gidiyor. Konyaspor bir, Galatasaray üç. Endri Çekici ile Konyaspor ata. Endri Çekici. Şimdi sağ tarafa doğru Mehmet Diouf çaprazda karşı karşıya. Mehmet Diouf vuruyor, Muslera. Muslera gole izin vermiyor. Lucas Torreira girdi bu kez de araya. Şimdi Galatasaray ata. Mertens, Icardi, Mertens. Mertens. Boey. Torreira. Icardi. Icardi ceza alanı içi. Kerem Aktürkoğlu ortaya doğru. Son anda kaleci çıkartıyor. Icardi. Mauro Icardi'den Kerem Aktürkoğlu. Mitchell bıraktı. Icardi savunmadan dönüyor. Ve Spor Toto Süper Lig'de yirmi altıncı hafta karşılaşmasında lider Galatasaray üç puanı üç golle alıyor Konya'dan. Bizim yaptığımız simülasyonda Galatasaray galibiyeti var değerli futbol severler. Bakalım gerçekte oynanacak olan mücadelede nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Bu maçın canlı anlatımıyla arkadaşlar Cuma günü on yedi Mart Cuma günü akşam saat yirmide canlı yayında olacağız. Bu hafta canlı yayınlarımıza başlıyoruz. İlk maçımız Perşembe günü Fenerbahçe Sevilla maçı olacak. yirmi kırk beşte canlı yayındayız. Fenerbahçe maçıyla başlayacağız canlı yayınlarımıza. Cuma günü Galatasaray yayınımız olacak. Hepinize bunu hatırlatalım. Videoyu da beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.